Merhaba sevgili dostlar, ben Sibel Tahtakıran, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şubat 2025'in büyülü enerjisiyle dolu yepyeni bir aya başlayacağız. Bize fısıldadığı sırları öğrenmeye çalışacağız. Bu ay burçlara özel fırsatlar, yenilikler, anlam dolu mesajlarla karşımıza çıkıyor ve Şubat ayının teması dengeyi bulmak, duygular ve mantık arasında uyum yaratmak olacak. İçsel gücümüzü keşfetmek üzerine kurulu olacak. Kova burcunun tabii ki özgürleştirici böyle rüzgarlarıyla, Balık burcunun da şefkat dolu enerjisiyle arada kalacağımız bir ay olacak. Venüs ve Mars'ın etkisiyle aşk ve ilişkilerde sürprizler kapımızı çalarken Merkür'ün hareketleri iletişim ve düşüncelerimizi daha net, daha güçlü hale getirecek. Ay ortasında Aslan Burcu'nda gerçekleşecek bir dolunayımız olacak. Bu da içimizdeki böyle yaratıcı gücü ve özgüvenimizi ışıl ışıl parlatmamız için harika bir fırsat sunuyor olacak. Her burcun bu ay gökyüzünden alacağı mesajlar elbette ki farklı ama hepsi bir bütün olarak hayatımıza anlam katmaya hazır olacak. Evren bize iç sesimizi dinlememiz ve kendi ışığımızı bulmamız için rehberlik ediyor. Eğer bu enerjiyi nasıl değerlendireceğinizi merak ediyorsanız işte doğru yerdesiniz diyorum. Şimdi çayınızı ya da kahvenizi alın. Arkanıza da şöyle bir yaslanın ve bu ayın büyülü enerjisini birlikte anlamlandırmaya çalışalım. Unutmayın, buradayız çünkü birlikte öğreniyor, birlikte güçleniyoruz. Kanala abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşarak bu güzel yolculuğu onlara da dahil etmeyi lütfen unutmayın. Evet, hazırsanız Şubat 2025'in burç yorumlarına başlıyoruz. Merhaba sevgili İkizler Burcu. Bu ay birçok güzel haberlerle dolu. Özellikle 29 Ocak'ta Kova burcunda gerçekleşen bir yeni ayımız var ve İkizler Burcu'yla da çok uyumlu halde ilerleyecek bu Kova enerjisi. Şubat ayının sonuna kadar da zaten bu enerjiyi sizler de taşıyor olacaksınız. Yeni ay Jüpiter gibi şanslı ve gezegenin sizin burcunuzda olması tabii ki bu da ayrı bir konu ve çok destekliyor yeni ayı da Jüpiter. Ve Jüpiter tabii ki Kova burcundaki yeni ayda yer aldığı için dediğim gibi sizlere son derece umut ve fırsatlarla dolu aslında bir süreci vaat ediyor. 8 Ekim'den beri zaten Jüpiter retro hareketi durumundaydı ve şimdi artık 4 Şubat'tan itibaren ileri hareketine başlayacak ve üstelik bu geçiş sizin burcunuzda gerçekleşiyor olacak ve Haziran ayına kadar da burada kalacak. Şimdi Jüpiter her burçta 12 yılda bir yıl boyunca bulunur. Retro sırasında büyüme ve genişleme vaat eden fırsatlar biraz yavaşlamış gibi hissedilebilir. Hatta bazı hayal kırıklıkları bile yaşanabilir. Ancak 4 Şubat'tan itibaren artık Jüpiter ileri hareketiyle birlikte sizlere şans ve fırsat, hatta büyüme enerjisini de getiriyor.
Bu etki özellikle sizin birinci evinizde olduğundan İkizler Burcu'ndaki güneşi ya da yükseleni olanlar için işte büyük fırsatlar ve ilerleme kapıları açılabilir bu ay diyorum. Kendinizi son derece daha çekici, şanslı ve gelişime açık bir şekilde bulacaksınız zaten. Mars 6 Aralık'tan itibaren retro hareketine geçmişti ve Ocak ayında Yengeç Burcu'na, İkizler Burcu'ndan sonra sizin ikinci evinize denk geliyor. Artık geri döndü. İkinci ev sizin gelir, maddi kazançlarla ilişkili olan ev alanı. Bu nedenle de Ocak'tan itibaren maddi konularda biraz gecikmeler, biraz engeller hissetmiş olabilirsiniz. Ancak Mars 23 Şubat'ta artık ileri hareketine o da başlıyor ve 17 Nisan'a kadar da sizin ikinci evinizde kalıyor. Bu maddi kazançlarınızın bir defa artması demek, çok güçlü bir motivasyon sağlayacak sizlere demek. Şubat ayının ilk haftalarındaki bu yavaşlık hissi Mars ve Jüpiter'in artık ileri hareketiyle birlikte yeni daha hızlı bir hızlı ilerlemeye bırakacak. Yeni projeler olacak, yatırımlar olacak, kazanç fırsatları ortaya çıkacak sizler için. Venüs 4 Şubat'ta Koç burcuna geçiyor ve Mart sonuna kadar da burada kalacak zaten. Koç burcu sizin 11. eviniz olan, arkadaşlıklarınız, sosyal çevrenizle ilişkili olan ev alanı. Şubat ayı boyunca sosyal çevrenizdeki insanlar size destek olabilir. Yeni dostluklar kurabilirsiniz. Hatta önemli bir bağlantı da yakalayabilirsiniz. Ancak Venüs 1 Mart'ta retro hareketine geçiyor. İşte bu nedenle Mart ayında bazı ilişkilerinizle ilgili yeniden değerlendirme yapmanız gerekebilir. Şubat ayı boyunca sosyal ilişkilerinizdeki bu olumlu enerjiyi lütfen iyi değerlendirin. Güneş 18 Şubat'ta Kova burcundan Balık burcuna geçiyor. Balık burcu ikizlerin 10. evi, yani kariyer ve toplumsal itibar alanınızı temsil ediyor. Bu da Şubat ayının ikinci yarısından itibaren kariyerinizde ve profesyonel hayatınızda daha fazla görünür olacağınız bir döneme işaret edecek demektir. 12 Şubat'ta Aslan Burcu'nda bir dolunayımız var. Aslan Burcu sizin 3. evinizde, yani iletişim, haberleşme ve kısa seyahatlerle ilişkiyle ev alanı. Ancak bu dolunay Uranüs'te sert bir açı yapıyor. Uranüs böyle sürpriz, beklenmedik olayları hayatınızda tetikleyebilir. Bu nedenle bu tarihlerde beklenmedik bir haber alabilirsiniz ya da sürpriz bir gelişme yaşayabilirsiniz. Ancak genel enerjiler olumlu olduğu için bu haberlerin size heyecanlandırıcı ve ileri taşıyıcı bir etkisi olabileceğini söyleyebiliriz. Şubat 2025 İkizler ve yükselen ikizler için yılın en iyi aylarından biri olabilir aslında. Pazarlama, yayıncılık, eğitim gibi alanlarda böyle atılacak adımlarınız hem bu yıl hem de gelecekte size büyük kazançlar sağlayabilir, getirebilir. Şubat ayında yakaladığınız fırsatları lütfen iyi değerlendirin. Çünkü bu ayın enerjisi size böyle uzun vadeli başarı ve büyüme getirecektir sevgili ikizler. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.